Artvin Şavşat Arsiyan Yaylası'ndayız. Evet, şimdi yaylada sabah nasıl oluyor şöyle bir çekelim dedik. Hayvanlar yavaş yavaş ağıllardan çıkıp otlaklara götürülüyor. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Bakın buradaki hayvanlar henüz gitmemiş. Yavaş yavaş toplanıp meraya doğru gidecekler. Bakın şurada bir grup gidiyor. Arsiyan Yaylası 2200 metrede. Çok güzel bir yayla. Çok geniş otlaklar var. Orman var. Çünkü yaylada en önemli şey orman. Orman soğuk olduğu için odun ihtiyacınızı karşılayacak bir alan olması gerekiyor yakında. İkincisi de otlak. Bir de meraların verimli olması da önemli. Burada hepsi var. Bundan dolayı çok eskiden beri burada hayvancılık yapılmış, yapılmaya devam ediyor. Hayvan ırkları iyileştirilmiş bayağı. Simental ırkı inekler var. Fakat etinin yerli ırklar kadar lezzetli olmadığını söylüyorlar. Evet, yaylada sabah bu şekilde. Biraz soğuk, sıcaklık 10-15 derece arasında gözüküyor. Evet, Arsiyan Yaylası'ndan bu sabahlık budur. Arada çıkıyor. Evet, burada da hayvanlar var.
Hayvan yerli. Bunlar hep genlerle oynanmış hayvan. Yani hibrit gibi bu. Ona iğne vurmazsan, bunu takip etmezsen bundan verim alamazsın.
Devamlı şey.
Ya sürekli.
Evet.
Gözün üstünde oluyor.
Bunlar ne kadar? 6 aylık mı? Bir yaşından bunlar?
Bunlar daha 5 aylıktan büyük yok.
Öyle mi? Ha.
Yavru bu senenin yavru.
Yavruları.
Evet.
Simental ırkı mı bunlar?
Evet.
Evet. Burada da yavrular.
Hani büyükler nereye gitti?
Büyükler o çadırın orada.
Hangi?
Bak orada.
Orada çadır var ya, bak oradan oraya
Evet, yayla.
Keşke az 15-20 dakika erken kalkaydı.
Ha, yok, kalktı çektik onu.
Yok, kalktım ben çok erken de.
Ha buradan
Neyse onları görürüz zaten.
Evet.
birlikte giderken çekerdiniz de.
Buradan gittiler. Ha.
He.
Karşı taraftakileri çektim.
Topluca gidiyor ya.
Evet.
Aa, çekeyim buradan ya. Hangisini istiyorsun?
Ha, yaklaştırıyor.
Ha, burada mı? Ha. Nerede onlar?
Böyle aşağıya doğru bakalım.
Ama birkaç tane görüyorsun.
Geç geç hocam.
Aşağıda manzara var herhalde.
Hayvan mı? Yok.
Evet, burada da yine şey var. Arsiyan Yaylası'nın sabah böyle bir görüntüsünü de alalım dedik. Çekemediğimiz taraftı bu kısım. Burayı da böyle çekelim dedik. Burada çok ilginç bir şekilde küçük kümecikler şeklinde tümsekler var. Muhtemelen bu sudan kaynaklanıyor. Bir de toprağın kirli olmasından kaynaklanıyor olur genelde bunlar. Donma ve çözülme hareketleri. Ayrıca yukarıda göller var. Göllerden gelen su da burada toprağı hareketlendirmiş. Çökmeler, kalkmalar böyle değişik bir yüzey görüntüsü oluşturmuş burada. Donma çözülme olayları büyük ihtimalle bunu tetiklemiş gözüküyor. Evet. Evet, Şavşat Arsiyan'da Gündüz Bey'in evindeyiz.
Kameraya mı alıyoruz? Sosyal mesafeyle oturuyoruz.
Kahvaltımızı yaptık. Birazdan yürüyüşe geçeceğiz. Gündüz Bey kaymağını yiyor. Bir şey söylemek ister misin Gündüz Bey?
Çok memnun ettiniz, geldiniz. Her zaman için bekliyoruz. Ağzım bitsin öyle konuş.
Ulan müdürüm seni konuşturalım da bu sonra yapsın. <laughs>
Gündüz Bey'e teşekkür ediyoruz hocam. Yani burada bizi misafir etti. Kuş sütü eksikti, her şey sağ olsun, her şey güzeldi. Tabii gece biraz kalabalık oldu ama biraz yoğunluk oldu.
Ama iyi uyudu.
Evet. Sinan Hocam senden de alalım.
Ya daha da 2 saat uyumak bile yetiyor Aydın Hocam. Gündüz Bey'e teşekkür ediyoruz. Bizi iyi ağırladı. Kapısının anahtarını da verdi.
Neyi ağırladım bir şey ağırladım.
Evet.
Allah razı olsun kendisinden, ne diyelim.
Sizden de bu olmadı, bu sayılmaz.
Evet Kemal Bey.
Muhtarıma tabii ki teşekkür ediyoruz. Tabii böyle bir organizasyonlarda siz değerli hocalarımızla birlikte burada olmak bizim için büyük bir gurur. İnşallah başka organizasyonlarda da aynı şekilde buluşmak dileğiyle diyorum.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. İbrahim Bey.
Gündüz Bey'e teşekkür ediyoruz.
Evet Celal Bey, ev sahibi sayılırsın sen de.
Herkese teşekkür ediyoruz yani.
<laughs> Evet.
Hem geldiniz. Gündüz Bey'e de ayrı bir teşekkür. Bizi burada ağırladı.
Bu vesileyle biz de burayı gördük.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Ben de hepinize teşekkür ediyorum.
Gündüz Bey sen bitmiyor bir türlü yemek ama. <laughs>
Bunun tekrarını bekliyorum ama. Bu organizasyonun tekrarını bekliyoruz.
İnşallah, evet.
Kapıda ateş yakacağız. Bir tane de oğlak getireceğiz, onu çevireceğiz.
İnşallah.
Evet, kayıttaydı bak Gürbüz Bey, yapamayacağınız şeyleri söylemeyin isterseniz.
Ama bak şunu söyleyeyim.
<laughs>
Gerçekten dün değil önceki gün bir tane oğlağın bacağı kırılmıştı. Kaç kilo gelirdi bir oğlak?
Ha.
Bir oğlak hemen
Bu senenin oğlağı kaç kilo gelirdi?
10-12 kilo.
20.
İşte bak o demek bizim rızıktı ama onu yakalayamadık demek, kaçırdık demek yani.
18.
22 kilo geldi.
Cihangir Bey siz de bir şey söyleyin.
Gürbüz Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Hocamı takip edin.
Evet. Teşekkürler.
<laughs>
En güzel mesajı Cihangir Bey verdi yani, yapacak bir şey yok. <laughs>